Yeniden hoş geldiniz. Bu videoda hatalarımızı, istisnalarımızı yakalamayı öğreneceğiz. Program içerisinde programın çalışma zamanında, runtime'ında oluşabilecek belirli istisnalar var. Yani İngilizceden çevrilmişi tam olarak istisna. Hatalar oluyor. Ve ne oluyor hata olduğu zaman? Programımız direkt çöküyor, patlıyor ve devamındaki işlemleri getirmeden bize işte kırmızı kırmızı ya da işte uzun uzun yazılarla hatalar çıkartıyor. Bunların önceden görülmesi ve önüne geçilmesi konusunu öğreneceğiz şimdi arkadaşlar. Bu sayede programlarımız bir hatayla karşılaştığı zaman yapacakları işlemleri bilecekler ve programımız çalışmaya devam edecek. Hani o hatayı gördüğü zaman onun çalışma zamanında icabına bakacak, çözümler üretecek bizim yazdığımız şekilde ve programın çalışmasına herhangi bir aksaklık oluşturmayacak. Kodumuzu yazarken zaten anlayacaksınız. Şimdi kafamızda bir örnek olsun. Örnekle beraber anlatırsak daha iyi olur. Şimdi kafamızdaki örnek şu. Matematikte bir kural var arkadaşlar. Hiçbir sayı sıfıra bölünemez. Yani nasıl bölünemez? Bu bir kuraldır. Bir varsayımdır. Böyle olduğu için de hiçbir sayı sıfıra bölünemez arkadaşlar. Bu tabii ki de programcılıkta da böyle. Siz bir sayıyı sıfıra böldüğünüz zaman hesap makinesinde bile bir sayıyı sıfıra böldüğünüz zaman hata, error çıkacaktır sizin karşınıza. Bu sorun, bu istisna aslında bizim programlama yaparken de karşımıza çıkabilir. Sadece bu değil. İndeksin sınırını geçme, veri tabanından dosya alırken dosyanın alacağımız yerde, o yolunu gösterdiğimiz yerde bulunamaması, işte bilgisayardan dosya alırken, veri tabanına bağlanırken bağlanamama sorunları. Bunlar programların çalışma zamanında karşına çıkabilecek hatalardır. Nerede kalmıştık? Karşımıza sıfıra bölünebilme hatası programın çalışma zamanında karşımıza çıkabilir. Biz bu karşımıza çıkan problemi, hatayı, istisnayı programın içerisinde çözüp programın çalıştırma şeklini bozmayacağız. Tamam, kafamızda örnek yapalım. Kullanıcıdan bir bölme uygulaması yaptığımızı düşünelim, tamam mı? Kullanıcı bize iki tane sayı girecek. Biz bu sayıları böleceğiz ve kullanıcıya yazdıracağız. Çok güzel. Hemen yazalım. Kullanıcıdan veri almaktan bahsediyorum. O zaman ne var? Scanner var. Bunu en baştaki derslerimizden beri biliyoruz zaten. Input ismini vereceğim ben nesneme. Şöyle yapalım. Scanner dedim. Input ismini verdim nesneme ve eşittir new scanner. Artık bunları söylemekte şey yapmıyorum. Geri durmuyorum. Sınıfımıza bir parametre veriyoruz. System, çünkü bunları öğrendik, nokta in diyorum arkadaşlar. Noktalı virgülümü koydum. Hemen bizim import etmemiz gerekiyor bu paketimizi, bu scanner class'ımızın dahil olduğu paketi. Hemen fix import diyerek Java util paketine dahil ettim projemi arkadaşlar. Artık kullanabilirim. Şimdi kullanıcıya bir uyarı gösterelim. Konsol ekranındayız. Direkt kullanıcının karşısına hemen yazı yazma ekranı gelmesin. Bir sayı giriniz. Hatta birinci sayıyı giriniz diyelim. Sout birinci sayıyı giriniz.
İsterseniz print yerine println yerine print kullanalım ki alt satıra geçmesin. Ne yapacaktık ardından? Önceki derslerimizi hatırlayın. Bir tane değişken oluşturalım. Integer diyelim. Bunun ismine sayı 1 diyelim. Sayı 1. Peki bu sayı 1 değişkenimizin içerisine ne gelecek? Sayı 1 değişkenimizin içerisine klavyeden okuduğum bu input nesnem sayesinde klavyeden okuduğum bir integer değer gelecek. O zaman next int diyorum arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi ikinci sayıyı alalım. Bunu kopyaladım. Bu bölümü kopyalıyorum. Herhangi değişen bir şey yok zaten. Buraya birinci değil de ikinci yazıyorum. Ve buraya sayı 1 değil de sayı 2 yazıyorum. Tamamdır. Sayı 1 ve sayı 2'yi ben şu anda almış bulunmaktayım. Şimdi olayımıza geçelim. Ne yapacaktık? Sayı 1 ve sayı 2'yi bölecek. Yani sayı 1'i sayı 2'ye bölecek ve çıkan sonucu bize ekrana yazdıracak. Yapalım. Bir değişken oluşturuyorum. Integer sonuç diyelim. Eşittir. Nedir mesela? İşte sayı 1, değil mi? Sayı 1 değişkeniyle sayı 1 değişkenini al, sayı 2 değişkenine böl ve çıkan sonucu da sonuca ata demiş oldum. Buradaki atama operatörü sayesinde bunları öğrenmiştik. Ardından ne yapacaksın peki? Sout yazdım, tab tuşuna bastım ve sonuç değişkenimi ekrana yazdıracağım. Run file diyelim. Bakın şimdi birinci sayıya giriniz. Ha, şurada tamam. Birinci sayıya giriniz. Ne diyelim mesela? 10, 20 diyelim. İkinci sayıya giriniz 5. Kaç çıkacak bize? 4 sonucunu ekrana yazdıracak. Çok güzel. Bir daha çalıştıralım programımızı. Run file. 20 dedim. Uyuzluk yapıyorum, 0 dedim. Ne olacak? Hop, program bitti. Şimdi program bitti, hatayla bitti. Bize bir hata mesajı çıkarttı. Bakın, arithmetic exception bölü by zero. Sıfıra bölünebilme hatası verdi bize. Şimdi diyelim ki sout diyelim. İşte herhangi bir şey yazdıralım burada. Bu kod işlemden sonra çalışacak. Çalışmalı. Yani çalışacak diyelim. Şimdi biz burada gelip normal sayılar yazdığımız zaman 10 bölü 2 yazdığımız zaman bu kod da artık cevabı bize yazdırıyor, değil mi? Cevabı bize yazdırıyor. Ardından buradaki kodu yazdırıyor. Artık bunun aşağısında hangi kodlar varsa şuradan aşağıya doğru hangi kodlar oluyorsa devam ediyor. Şimdi hata aldığımız zaman olaya bakalım. Hata aldığımız zaman ne oluyor? 10 dedim. 0 dedim. Program patladı ve programın çalışması bitti. Devamında buradaki kod vardı. Şu an bir tek satır ama burada bir sürü kod satırı olduğunu düşünelim. Burada bir sürü kodlar vardı. Sen bunları görmedin. Bunları çalıştırmadın. Hata aldı, program patladı. Bu benim istediğim şey mi? Değil.
Şimdi bunu benim önceden görmem lazım. İşte programcılık bilgisinde biraz matematik de önemli arkadaşlar. Benim bunu önceden görmem lazım. Önceden analitik bir şekilde düşünebilmem lazım. Akış diyagramları eğitimi vermiştim. Akış diyagramları eğitimime de ulaşabilirsiniz. O eğitimde de analitik düşünme yeteneğinin programcılık açısından çok önemli olduğunu söylemiştim. Her neyse. İşte söylediğim gibi bunu benim daha önceden görmem gerekiyor. Ve buna bir önlem almam gerekiyor programın patlamaması için. İşte önlemim ne? İstisna yakalama. Hata yakalama, artık ne derseniz. Kullanalım. Try catch. Aklınıza bir şey geliyor mu? Try catch. Try İngilizce'de dene demek değil mi? Try, catch, yakala demek. Yakala, tutma, artık hangisini kullanırsanız. Tutmak. Şimdi bunlar programlama dünyasına gelmişler. Java dilini geliştirenler böyle bir sorun olduğunu daha önceden görmüşler ve bunları programlama diline eklemişler. Biz de kullanalım. Şimdi ben kullanıcıdan iki tane sayımı aldım burada. Çok güzel. Şimdi işlemi yaptıracağım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu siliyorum. Hatta bunları şu anlık siliyorum. Daha sonra yazacağım. Şu anda sadece biz iki tane sayımızı aldık. Bir değişken oluşturuyorum. Integer sonuç. İçerisine bir şey atacak mıyım? Hayır. Bölüm derseniz ki işte hocam hani onu 4'e bölersek işte ondalıklı sayı çıkar vesaire. Bunu şey de yapabilirsiniz, double da yapabilirsiniz. Şu anlık işte kafamız karışmaması için ben bütün tam sayıları hep integer değişkenleri kullanıyorum. Sonuç dedim. Ardından bir try bloğu açıyorum. Try. Süslü parantezlerimi açtım ve try bloğumun içerisine girdim. Try neydi? Dene. Neyi deneyeceksin sen? Bölüm değişkeninin içerisinde, pardon. Sonuç. Sonuç değişkenimin içerisine sayı 1 ile sayı 2'nin bölümünü göndereceğim. Bunu bir dene. Sayı 1'i sayı 2'ye böleceğim. Bir hata çıkarsa ne olacak? Try dedim, denedim. Tamam, bir hata çıkacak mesela. Burada bunun sıfır olma değerinde bir hata çıkacak değil mi? Az önce bunları konuşmuştuk. O zaman ne yapacaksın? Catch, yakala. Peki neyi yakalayacaksın? Eğer bu try bloğun içerisinde bir aritmetik, Ctrl Space'e basarsam tamamlar. Arithmetic exception görürsen onu yakala. Exception'ımızın ismi de şu anlık E olsun mesela. Kısaltma kullanmayın tabii ki de. Exception yazın daha iyi olur. Peki görürsem, arithmetic exception'ı görürsem ne yapacağım? Arithmetic exception'ı görürsem de sout şeklinde bir hata oluştu. Nokta.
Hatta iki nokta üst üste getir bize exception'ın cinsini, bilgisini yazdır. Bakalım, deneyelim. Tamam, bir hata oluştuğu söylesin. Bakalım, run file 10 0, bakın bir hata oluştu. Bize hatanın tipini söyledi. Şimdi bunu biraz daha güzelleştirelim. Bir hata oluştu ya da şey diyelim. Lütfen 0 harici bir sayı giriniz diyelim ve yeni bir kutucuk oluşturalım arkadaşlar. Hemen yapalım. Bunu siliyorum. Bir hata oluştu mesajını siliyorum. Dedim ki eğer sen bu try bloğun içerisinde, buradaki try blokları içerisinde bir arithmetic exception bulursan bunun içerisine gir. Tamam mı? Bunun içerisine gir ve ne yazdır? Bu işlemi yap. Ekrana de ki lütfen 0 harici bir sayı giriniz de. Print ln kullanmayalım. Print kullanalım. Alt satıra geçmesin. Peki yeni bir değişken oluşturmayacağım. Tekrar sayı 2'ye alacağım. Ve klavyeyi dinleyeceğim. Sayı 2'nin içerisinde bu sefer ne gelecek? Klavyeden dinlediğim değer gelecek. Input nokta next int. Biraz kafanız karışmış olabilir arkadaşlar. Ama hiç merak etmeyin. Tekrardan anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Aldın mı? Dinledin mi sayı 2'yi? Dinledim. Tekrardan sayı 2'nin içerisine attım. Sayı 2'nin içerisinde 0 vardı. 0'a bölünemedi. Hata çıkarttı. Dedim ki işte tekrar giriniz vesaire. 0 harici bir değer giriniz. Girdi. Onun da geldim. Tekrar sayı 2'nin içerisine attım. 0 vardı. Atama operatörü sayesinde içerisine hangi klavyeden gelen hangi değer olduysa o yerine geçti. Sonra ne yapacaksın peki? Bakın try catch bloklarının içerisinden çıktım ve yapacağım işlem şu. Benim sonuç tipinde bir değişkenim vardı. Sonuç neye eşit? Sayı 1'in sayı 2'ye bölümüne eşit. Ve ne yapacaksın? Sout ile sonucu yazdıracağım. Sonuç. Çok güzel. Herhangi bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Şimdi görelim. Bakalım, run file dedim. Birinci sayıya girelim. Birinci sayımız işte 40 olsun. 40'ı getir 2'ye böl. Çok güzel, bize sonucu yazdırıyorsun. İkinci tekrar yapalım. Şöyle run file. Az önce formata bastım. Kodum bir düzenlendi böyle. Şekli şemali bir derlendi arkadaşlar. 10 diyelim. 0'a böl. Hadi. 0 harici bir değer giriniz. Bakın burası çalıştı. Tekrar giriyorum o zaman şimdi. 2'ye böl. Bakın o zaman da 10'u 2'ye bölerek 5'i yazdırdı arkadaşlar. Bu kodu lütfen siz de yazın, tamam mı? Lütfen.
Run file diyorum. Tekrar yapıyorum. 30 işte gel 2'ye böl. Bana 15'i çok güzel bir şekilde yazdırıyorsun. Tamam gel sıkıysa 100'ü 0'a böl bakayım. 0 harici bir değer girin. 100'ü o zaman kaça böl? 50'ye böl. Bana 2 sonucunu yazdıracak mı? Evet, 2 sonucunu yazdıracak arkadaşlar. Tekrar anlatıyorum. Burada herhangi bir sıkıntımız olduğunu düşünmüyoruz zaten. Bizim sıkıntımız kaynaklanıyorsa burada. Şimdi diyeceksiniz ki hocam neden bu integer işte sonucu dışarıda tanımladık da try'in içerisinde tanımlamadık? Çünkü arkadaşlar burada da kullanıyoruz. Bu yüzden. Tamam. Try dedim ve sonuç değişkenimin, burada oluşturmuş olduğum sonuç değişkenimin içerisine buradan almış olduğum sayı 1 ve sayı 2 değerlerinin bölümünü atayacağım. Ama bunu kontrollü bir şekilde atamak istiyorum. Burası 0 olabilir. O zaman benim karşıma bir aritmetik bir skandal <laughs> çıkabilir. Bir exception çıkabilir, istisna çıkabilir. O yüzden bunu try blokları içerisinde aldım. Çıkmazsa sorun yok. Ne ala. Çıkmazsa çok güzel. Ne yapacak? Bölüm değişkenini sayı 1 bölü sayı 2'ye bölecek. Tamam mı? Çıkacak buradan. Sayı 1 sayı 2 hala aynı. Bir daha bir sonuç değişkeni var. Sayı 1 sayı 2'ye bölecek. Sonucu yazdıracak. Herhangi bir sıkıntı olmayacak. Gene yazdıracak. Çünkü buraya girmeyecek. Ama eğer bunda bir hata varsa, bir aritmetik bir hata varsa, ama sadece normal bir hata olmaz. İlerleyen derslerimizde bunların çeşitlerini göreceğiz. Aritmetik hatalar var. İşte IO exception'lar var. Sonra index'in o dizileri öğrenmiştik. Dizilerin sınırını aşma hataları var. Bunları göreceğiz zamanı geldiğince. Biz şu anda aritmetikle ilgileniyoruz. Aritmetik exception görürsen, yakalarsan içeri gel ve bir işlem yap. İşlemin ne? Ekrana bir şey yazdırmak. Sıfır harici bir sayı giriniz yazdırmak. Yazdırdı mı? Yazdırmıştı, görmüştük. Sonra ne yapacaksın? Klavyeyi dinleyeceksin. Klavyeden gelen değeri de benim daha önceden oluşturmuş olduğum sayı 2'nin içerisine atacaksın. Sayı 2'nin içerisinde buraya girdiğine göre 0 vardı. 0'ı s, artık klavyeden hangi değer geldiyse onu buraya yaz. Ve ardından sayı 1 ile buradaki sayı 2 en son gelmişti ya, sayı 2'yi böl. Sonucu da ekranımıza yazdır. Şimdi hata çıksa bile artık benim programım patlamayacak. Programım çalışmaya tekrar devam edecek. İlerleyen zamanlarda tekrar bir kod yazsam, sout desem işte bu kod satırları da çalışıyor desem, tekrar çalışacak zaten bunlar. Run file işte 10, 0, normalde hata çıkıp kapanması lazım. Bakın 0 harici bir sayı giriniz. 1 girdim, onu 1'e böldü gösterdi ve tekrar burası çalıştı. Devamındaki kodlar çalıştı yani. Programın çalışmasında bir aksama, bir aksaklık, bir donma, donma derken patlama, çökme yaşanmadı arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu istisnalarımızı yakalama hakkında daha fazla bilgi edineceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.